Hadi hadi oğlum.
Vur oğlum.
Hadi hadi Feyzullah oğlum hadi.
Benim doğrularım sizce.
Feyzullah aslanım benim, vermezsin sen bunu.
Ay ne olur biraz az.
Feyzullah kalma abim toptan kalma.
Beynimi yediniz beynimi. Sayenizde panik oldum, manik oldum. Herkesin ağzına sakız oldum. El alemin ağzı torba değil ki büzesin. Konuşuyorlar dır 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 söylemiyorlar.
Aslanım benim. Seni ben Belçika'dan boşuna getirmedim. Aslanım benim. Aslanım benim.
Panik oldum, manik oldum.
Olay bu ya.
Ağzına sakız oldum. El alemin ağzı torba değil ki büzesin.
Aslanım ben seni boşuna getirmedim. Hadi tutun abi tutun, çektirme çektirme.
Hasan göster Hasan.
Aslanım kaleci be. Sen nesin bugün ya? Hadi oğlum hadi. Tamam yok yok güzel.
Ya beş dakika var, beş dakika.
Abi ne bitmez bu maç ya?